On rising, and a decaying community looking towards the rising civilization, which is Islam.
Biliyordu. Ve zayıflayan kesim İslam'la birlikte güçlenen diğer medeniyete bakıyordu.
II. Mehmet ordusunu hazırlarken hiçbir masraftan kaçınmamıştı. İstanbul'daki askeri müzede savaşı tasvir eden bu tabloyu görüyoruz. Yıllar boyu Balkanlarda eğitim gören tecrübeli Yeniçeri birlikleri, Osmanlı ordusunu dünyaya tanıtan güç olmuştu. Sultan II. Mehmet'in dillere destan topları ilk kez bu kuşatmada kullanılmıştı. 1452 yılının başlarında Urban isimli Macar bir top ustası bir teklifte bulunmak için Konstantinopoli'ye geldi ve bronz toplar yapmayı önerdi. Fakat gücü ve parası azalmaya başlayan Bizans İmparatoru Konstantin bu yüklü bedeli karşılayamadı. Hayal kırıklığına uğrayan Urban bu kez aynı teklifi diğer tarafa götürdü. Yani Konstantinopoli'yi ele geçirmek için tüm gücüyle mücadele eden Osmanlı ordusuna. Sultan II. Mehmet bu teklifi heyecanla karşıladı. Ve birkaç ay içinde Urban Osmanlı Sultanı'na 8,5 metre uzunluğunda, 75 santimetre çapında ve 20 santimetre kalınlığında bir top yaptı. Ve bu topa Şahi Topu adı verildi. Bu bronz canavar, yüzlerce Osmanlı topuyla birlikte surlara taşınacak ve ordunun en önünde yer alacaktı.
We're at the military museum, and here we have a perfect example of what one of the cannons used during the siege of Constantinople would look like.
Şu an askeri müzedeyiz ve İstanbul kuşatmasında kullanılan topların neye benzediğini gösteren güzel bir örneğe bakıyoruz.
You can just imagine hundreds of these positioned outside the walls, threatening to break the defenses.
Bunun gibi yüzlerce topun surların hemen önünde dizildiğini gözünüzde canlandırın.
But the cannons weren't the only thing threatening the Byzantines.
Ancak Bizans için tek tehdit bu toplar değildi.
They also had to withstand the loud rumbles and drumbeats of the frightening Mehter, the Ottoman military band.
Aynı zamanda etrafı mehter takımının davul sesleri inletiyordu. Mehter Osmanlıların ordu bandosuydu.